Birinci soruda bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şiirde sözcüklerin görsel ve fonetik değerlerini önemseyen şair, sembolist ve parnasyenlerin aksine Sakarya türküsünde sözcüklerin temel anlamlarındaki görsel ve fonetik değerlerini öne çıkarmıştır. Şiirin iç nefesini ve dış kalıbını ahenk potasında eriterek şiirsel söylemine etkileyici bir güç katmıştır. Bakın burada şiirin iç nefesi derken neyi kastediyor arkadaşlar? Ruhunu kastedebilir, konusunu kastedebilir ve anlamını kastedebilir. Yine dış kalıbı derken de burada şekil unsurlarından bahsettiğini görüyoruz. Yani üslup ve biçemden, aynı zamanda şekil unsurlarından bahsettiği görülmektedir. Bunların hepsini ahenk potasında eriterek, yani hem konusunu hem de şeklini ahenk potasında birleştirdiğini söylemiş. Seçeneklere bakalım. Şiirin konusunda özgün olmak, özgünlükle ilgili bir ifade yok. A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Şiirde biçimsel kaygıyı ortadan kaldırmak. Sadece biçimden bahsetmiyor ki, konudan da bahsetmişti. C seçeneğini elemiş oluruz. Şiirdeki ahenk öğesini ikinci plana atmak, ikinci plana atmak istemiyor. Hem konuyu hem de biçimi birleştirmek istiyor. O yüzden bu da yanlıştır. Bunu da elemiş oluruz. Şiirde biçim ve içeriğin farklı olduğunu öne sürmek, biçim ve içeriğin farklı olduğunu söylemiyor. Onları birleştirmekten bahsediyor. E seçeneğini de elemiş oluruz. B seçeneğinde yer alan şiirin içerik ve biçimini kaynaştırmak, yani onları bir potada eritmek istiyor. Onları kaynaştırmak isteyerek. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. İkinci soru, bu cümledeki altı çizili sözle yazarın romanlarının hangi yönü vurgulanmak istenmiştir? Yazar bütün romanlarında akıcı ve yalın bir anlatım kullanmış. Onun romanlarında herkes kendi hayatını bulur. Bakın burada kendi hayatını bulur ifadesiyle her okuyan kişinin kendinden bir şeyler bulduğu anlamı çıkar arkadaşlar. Seçeneklere bakalım. Evrensel niteliklerden uzak olması, herhangi bir evrensel değerlerden bahsetmiyor. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. İnsanların farklı özelliklerinden söz etmesi, sonuç olarak bu ortaya çıkabilir. Fakat kendi hayatını bulması ifadesiyle anlatılmak istenen bu da değil, bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Yaşamın farklı yönlerini kişiye sunması. Arkadaşlar yaşamın farklı yönlerinde bahsetmez bu ifade. Bunu da elemiş oluruz. Gerçek yaşamın güzelliklerini anlatması bu anlama da gelmez. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneğinde yer alan herkesin kendine uygun bir yer bulması, yani kendi hayatını anlatması anlamına gelir. Herkesin kendinden bir şeyler bulması anlamına gelir demiştik.
O yüzden burada kendi hayatını bulur ifadesiyle anlatılmak istenen budur. Bunun için de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, bu cümledeki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Diksiyon sanatını çok iyi bilen biridir. O konuşmaya başladığı zaman herkes ağzının içine bakar. Herkes onu ne yaparmış arkadaşlar? Zevkle dinlermiş değil mi? Konuşması güzel olduğu için. Seçeneklere bakalım. Konuşmalarını hazırlıklı yapmak bu anlama gelmez. Bunu elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Kırıcı konuşmamaya dikkat etmek bu da değil. Bunu da elemiş oluruz. Alanında bilgi sahibi olmak bu da değil. Bunu da elemiş oluruz. Süslü bir anlatım kullanmak bu da değil. Bunu da elemiş oluruz. Ağzın içine bakmak kendisini zevkle dinlettirmek anlamına gelir arkadaşlar. Bundan dolayı da cevabımız B seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Bu cümledeki altı çizili sözle Türk öykücülüğünün hangi yönü vurgulanmak istenmiştir? Türk öykücülüğü 100 yılı bile doldurmayan geçmişine rağmen çağdaş Batı öykücülüğüyle at başı gidiyor denilecek kadar başarılıdır. Arkadaşlar dikkat edecek olursanız Türk öykücülüğü ile çağdaş Batı öykücülüğünü kıyaslıyor ve at başı gidip gitmemesi yönüyle kıyaslıyor. Peki burada at başı gitmek ifadesi nedir? Denk, aynı gidiyor anlamlarına gelir. Seçeneklere baktığımızda çağdaş Batı öykücülüğünden ileriye gitti. İleriye değil, hemen hemen aynı seviyede olduğunu söylemiş. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Tarihinin çok eskiye dayanmadığı bu anlama da gelmez. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Diğer türlerden daha çok geliştiği, diğer türlerle ilgili bir kıyaslama yok. Türk öykücülüğü ve Batı öykücülüğünü kıyaslamış. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Çağdaş Batı öykücülüğüne yön verdiği değil, aynı seviyede olan birisi yön veremez. Bunu da elemiş oluruz. E seçeneği de gitti. Çağdaş Batı öykücülüğünün düzeyine ulaştığı. Evet, anlatılmak istenen şey bu. Türk öykücülüğünün çağdaş Batı öykücülüğü seviyesine yaklaştığını, aynı seviyeyi yakaladığını, aynı düzeye geldiğini gösteriyor. O yüzden de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Beşinci soru, bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Toplumsal yaşamımı sürdürmek için maskeler takmak gençliğimin en dayanılmaz yanıydı. Bu nedenle edebiyata sığındım. Ruhsal dünyamı yazıya aktarma olanağı vererek beni su yüzüne çıkardı edebiyat. Bakın burada maskeler takmak ifadesiyle anlatılmak istenen farklı kimliklere büründüğünü, dolayısıyla da farklı davranış şekilleri ortaya koymak zorunda kaldığını ifade ediyor. Seçeneklere baktığımızda toplum tarafından yeterince sevilmemek, Böyle bir anlama gelmez. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Yazınsal ürünlerden hoşnut olmak bu anlama da gelmez. Bunu da elemiş oluruz. Çevresinde umduğunu bulamamak sonuçları itibariyle ya da öncesi itibariyle olabilir. Ama altı çizili sözle anlatılmak istenen bu değildir. Bunu da elemiş oluruz. Belirli bir anlayışın dışına çıkmak bu anlamada gelmez. Bunu da elemiş oluruz. Bakın, olduğu gibi davranmada zorluk çektiğin için insanlar ne yapar arkadaşlar? Çeşitli maskeler takınır. Anlatılmak istenen de budur. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Altıncı soru, bu cümledeki tarihin küflü arşivlerine gömülmek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Çalkantılı romantizm döneminde yaşayan Lord Byron kendisine benzer onca gözü pek ve coşkulu insandan ayrılmasını sağlayan yazınsal başarıları olmasaydı tarihin küflü arşivlerinde gömülüp gidecekti. Bakın, tarihin küflü arşivlerinde gömülüp gitmek ne anlama gelir arkadaşlar? Unutulmak anlamına gelir. Dolayısıyla bu sanatçı ne yapacaktı? Kalıcılığı yakalayamayacaktı. Seçeneklere bakalım. Dönemin havasını eserlerinde yansıtamamak bu anlama gelmez. A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Başkalarını taklitten uzak durmak, herhangi bir taklitten bahsetmiyor. Bunu denemiş oluruz. Tarihin seyrini değiştirecek varlığını korumak, tarihin seyrini değiştirmekten de bahsetmez. Bunu denemiş olduk. Edebi yapıtlarıyla unutulmaktan kurtulmak, tarihin küflü raflarında gömülüp gidecek birisi unutulur arkadaşlar. Bunu denemiş oluruz. E seçeneği de gitti. Geçmişte unutulup kalmak. Evet, tarihin küflü arşivlerine gömülüp giden kişi geçmişte unutulup kalır. Kalıcılığı yakalayamaz. O yüzden de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Bu cümledeki altı çizili sözle Ahmet Haşim'in hangi yönü vurgulanmak istenmiştir? Yahya Kemal'in şiir alanında Ahmet Haşim'e göre daha usta olmasına, Ahmet Haşim'in ağır ve süslü diline rağmen birçok şiirimizin damarında Ahmet Haşim dolaşır. Arkadaşlar burada bakın birçok şiirimizin damarında Ahmet Haşim dolaşır ifadesiyle diğer sanatçıların Ahmet Haşim'i örnek aldığı anlatılmak istenmiştir. Ahmet Haşim'in birçok sanatçıyı etkilediği ve onu etkisi altına aldığı, onları etkisi altına aldığı anlatılır. Seçeneklere baktığımızda birçok şiirinin günümüze ulaştığı, bu değil, bunu elemiş oluruz. Pek de iyi bir şair olmadığı, hiçbir alakası yok. Daha aksine iyi bir şair olduğu ve başka sanatçıları da etkilediği anlamına gelir demiştik. Bunu da elemiş olduk. Kalıcılığa ulaşmaya çalıştığı bu anlama da gelmez. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Usta bir şair olduğu neticeleri itibariyle bu anlamı verse de altı çizili sözle bunu anlatmak istemiyor. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Pek çok şair üzerinde etkisi oldu. Evet, anlatılmak istenen budur.
Birçok şiirin damarında yani ifadelerinde Ahmet Haşim'in kanı dolaşıyorsa arkadaşlar o zaman nedir? Ahmet Haşim diğer sanatçıları etkilemiş. Diğer sanatçılar da şiirlerinde Ahmet Haşim'i örnek almışlardır. Bu anlama gelir. Bundan dolayı da cevabımız D seçeneği olacaktır. 8. soru. Bu parçada geçen yaşadığı zamanın gerisinde kalmak sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Biçime önem vermeyip dilini ikinci plana atan bir romancının en büyük sıkıntısı yaşadığı zamanın gerisinde kalmaktır. Ben bu yüzden eserlerimi yazarken biçimi her şeyden üstün tutar ve yazılarımı ona göre yazarım. Bakın burada ifade edilen yaşadığı zamanın gerisinde kalmak sözüyle anlatılmak istenen şey şudur. Çağdaşlarını etkileyememesidir arkadaşlar. Onlara hitap edememesidir. Çünkü yaşadığı zaman diyerek arkadaşlar çağdaşlarından bahsediyor değil mi? Çağdaşlarını etkileyememesinden bahsediyor. Seçeneklere bakalım. A seçeneği dursun. Olaylara karşı yanlı davranmak, herhangi bir yanlı davranmak yok. B seçeneğini elemiş oluruz. Güncel olaydan uzaklaşmak, güncel olaydan uzaklaşmak anlamına da gelmez. C seçeneğini de elemiş olduk. Toplum karşısında yalnız kalmak. Herhangi bir yalnız kalmak olayından da bahsetmemiş. Bunu da elemiş olduk. Konuyu yeni bir biçimde anlatmak, yeni bir biçimden de bahsetmediği için E seçeneğini de elemiş olduk. A seçeneğinde yer alan kendi kuşağına seslenememek. Evet, yaşadığı zamanın gerisinde yani çağdaşlarının kendi kuşağının sesine kulak olamamak, onlara seslenememek, onların gerisinde kalmak anlamına gelir. Bundan dolayı da cevabımız A seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru, bu parçada geçen şiir tadında denemeler sözüyle söz konusu denemelerin hangi özelliği vurgulanmak istenmiştir? İnsanın ruhunu daraltan bu ortamlardan kaçan birisi olarak son zamanlarda hep şiire koştum. Şiir tadında yazılmış denemelere koştum. Onlarla bir ölçüde de olsa bu kirli hayatın temiz yollarına girmeye çalıştım. Bu yüzden de deneme ve şiir benim hayatımın en güzel yanlarını dolduran edebi türlerdir demiş. Arkadaşlar burada şiir tadında yazılmış denemelere koştum diyerek anlatmak istediği şey şudur. Üslubunun şiirsel olduğunu söylüyor. Yani denemelerin şiir tadında yazıldığını söylüyor. Seçeneklere baktığımızda denemelerin çok amaçlı niteliklere sahip olması, çok amaçlı bir nitelikten bahsetmemiş, A seçeneğini elemiş oluruz. Sanat açısından şiirden daha güzel olması böyle bir anlama da gelmiyor. Şiirden daha güzel olduğunu söylemiyor denemenin. Bundan dolayı B seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Şekil ve içerik bakımından şiirle özdeş olması. Arkadaşlar bu da değil. İçeriğinin şiirle aynı olduğunu söylemiyor. Şiir tadında yazıldığını söylüyor.
D seçeneğini denemiş olduk. Yalın ve özgün bir söyleyişe sahip olması, bu da değil, bunu da elemiş oluruz. C seçeneğinde yer alan anlatımının şiirsel bir nitelik taşıması. Evet, üslubunun şiir tadında olduğunu söylüyor. Yani şiir gibi yazıldığını, üslubunun şiirsel olduğunu söylüyor. Anlatılmak istenen budur. Bunun için de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 10. soru. Bu parçada geçen yeni şeyler söylemekten çok yeni bir söyleyiş getirmek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Türkçeyi sevmek ve ona sahip çıkmak her Türk vatandaşının olmazsa olmaz görevidir. Ön yargıyla yaklaşmayan herkes bu kitapta Türkçenin inceliklerini ve özelliklerini bulacaktır. Birçok dilcinin ve de Türkçe ile ilgilenenlerin ihtiyacına cevap verecek olan bu kitapta yeni şeyler söylemekten çok yeni bir söyleyiş getirip okurlarımızın dilimizi öğrenmesini ve güzelliklerinin farkına varmasını amaçladık. Bakın burada yeni şeyler söylemekten çok yeni bir söyleyiş getirmek sözüyle anlatılmak istenen şey şudur. Yeni şeyler söylemek diyerek aynı konuları farklı bir söyleyişle, aynı konuları farklı bir üslupla dile getirdiklerini söylüyor. Seçeneklere baktığımızda eserin özgün bir içeriğe sahip olması. Hayır arkadaşlar, içerik dediği şey konu. Aynı konuları işlemiş. O yüzden A seçeneği olmaz, bunu elemiş oluruz. Anlatılanların yalın bir şekilde söylenmesi, yalın bir söyleyişten de bahsetmiyor. B seçeneğini de elemiş oluruz. Eserin klasik bir yapıt olma niteliği taşıması, klasik bir yapıt olduğunu da söylemiyor bu ifadeyle. Bunu denemiş oluruz. Eserin hem içerik hem de biçim bakımından kalıcı olması. Kalıcılıktan bahsetmiyor. Aynı zamanda içeriğinin değil, biçimin yani üslubun ön plana çıktığını görüyoruz. Bu da olmaz. Bunu denemiş oluruz. Bakın burada anlatılmak istenen şey eserin bilinen şeyleri yani aynı konuları özgün bir üslupla, farklı bir üslupla dile getirmesini ifade ediyor. Biz de bunu söylemiştik. Bu yüzden de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. 11. soruya. 11. soruda bu parçadaki altı çizili cümle ile aşağıdakilerden hangisi vurgulanmak istenmiştir? Bakalım. Çukurova'yı yazdım. Şu dünya yazarları içinde Çukurova'yı yazan tek kişi ben değilim ki. Kafka'da, Tolstoy'da, Balzac'da, Çehov'da, Dostoyevski'de. Herkes ama herkes Çukurova'yı yazdı. Ben gökyüzünden yere inmedim ki. Çukurova'da bir köyde doğdum. Bir kasabayı, bir şehri, bir toprak parçasının doğasını yaşadım.
Akdeniz'i, Torosları gördüm. Kafka bir bürokrat akımı içinde olmasaydı davayı, şatoyu yazabilir miydi? Dostoyevski Sibirya'yı yaşamasaydı, oradaki insanları tanımasaydı, insan psikolojisini böylesine sağlıklı ve derinlemesine yansıtabilir miydi? Bakın arkadaşlar, burada herkes ama herkes Çukurova yaz diyerek anlatmak istediği şey son cümlelerde gizli. Şuradan itibaren alırsak, yani bir kasabayı bir şehri diye alırsak sonuna kadar olan kısım bize bu cümlenin açıklamasını veriyor. Burada dikkat edin, Kafka yaşadığı yeri anlatarak başarılı olmuş. Başarılı bir eser olan Davayı ve Şato'yu yazmış. Yine Dostoyevski de arkadaşlar yaşadığı coğrafyayı, Sibirya'yı anlatarak başarılı olmuş. Dolayısıyla bu yazar da Çukurova'yı anlatarak başarıyı yakalamış. Yani yazarların yaşadığı çevreyi anlatarak başarıyı yakaladığını ifade ediyor. Seçeneklere baktığımızda Çukurova'nın birçok yazara esin kaynağı olduğu, bu değil, bunu elemiş oluruz. Dünyaca tanınan birçok yazarın Çukurova'yı işlediği, bu da değil, bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Anlatımı güçlü yazarların artık birer dünya vatandaşı sayılacağı, bu da değil, bunu da elemiş oluruz. Çukurova'nın güzelliğini birçok esere yansıdığı, bu da değil, bunu da elemiş oluruz. C seçeneğine baktığımızda ise yazarların yaşadığı mekanların başarılı eserler vermelerini sağladığı, evet, Kafka, Dostoyevski, aynı zamanda Tolstoy, Çehov, Balzac, bunlar da yaşadığı çevreyi anlatarak başarıyı yakalamıştı. Bunu anlatmak istiyor. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.